Kocaeli'de freni patlayan halk otobüsü park halindeki 4 araç ve bir motosiklete çarptıktan sonra soluğu bir apartmanın giriş kapısında aldı. Kaza, Kozluk Mahallesi Saadettin Yalım Caddesi üzerinde meydana geldi. Yokuş aşağı inmekte olan Fikret Varlı idaresindeki halk otobüsü kontrolden çıktı. Aracın kontrolünü sağlamaya çalışan Varlı, yol üzerinde bulunan virajı alamayarak park halindeki 4 aracı ve bir motosikleti biçti.
Tamam, gelsin gelsin. Heyecan
Daha sonra çöp konteynerini parçalayan otobüs apartman kapısından içeri girdi. Kaza sebebiyle oluşan gürültüyü duyarak dışarı çıkan vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kaza mahalline gelen ekipler bulunduğu yerde sıkışan şoför Varlı'yı kurtarmak için çalışma başlattı. Yaklaşık 15 dakikalık bir çalışma sonucu kurtarılan sürücü SK Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Maddi hasar oluşan 4 araç ve motosiklet olay yeri incelemesinin ardından çekicilerle otoparka götürüldü.